Kış hazırlığı Oktay Usta'dan turşu tarifi geliyor sizler için. Buyurun birlikte hazırlayalım. Kıymetli seyircilerim, Oktay Usta'nın mutfağındasınız. Kış hazırlıklarımız bütün hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere lahana, mor lahana ikilisi, aynı zamanda içerisinde acur ve havucu da olan böyle dört malzemeden oluşan bir turşu hazırlayacağım. Son derece kolay, pratik, bağışıklığınızı da güçlendiren bir turşu olacak. Çünkü uzmanlar ne diyor? Ev turşusu yememizi tavsiye ediyorlar. Burada yarımdan biraz fazla lahanamız var. Beyaz lahana, bir tane mor lahana, e, acur ve havuç, e, altı diş sarımsağımız var. Büyük dişi olarak sarımsak. Bir tane limon var. E, şöyle yarım çay bardağı kadar içerisinde nohut. Hemen az sonra da sirkeli su bölümünü inşallah sizlerle paylaşacağım. Lütfen video sonuna kadar takip edin. Önce Bismillahirrahmanirrahim diyor. Lahanayı sevgiyle kesiyorum. Ey güzel Rabbim, ne güzel yaratmış. Kışlık turşu hazırlıyoruz kıymetli seyircilerim. Şu ana kadar ne yaptık? Zeminde nohut, onun üzerine hemen beyaz lahana, yanlara limon, e, burada havuçtan e, ağaç yaprakları yaptık. Sonra mor lahana, araya sar üç diş sarımsak doğramıştım. Şimdi hemen iki diş daha buraya şöyle hemen kesiyorum. E, sarımsak ne kadar seviyorsanız o kadar koyabilirsiniz. İlla şu kadar olacak diye bir şart değil kıymetli seyircilerim. Evet, şimdi sarımsağını da verdikten sonra şimdi öncelikle üç tane acur kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgimizi veriyoruz. A- acurlar bakın e, böyle çıtır çıtır olan bir e, nimet. E, ondan dolayı böyle kışın çok güzel olur. Kuru fasulyenin yanında, nohut yemeğinin yanında böyle tas kebabıyla o bir güzel gider. Kış e, ondan sonra bulgur pilavıyla, normal pilavla. Kış lezzetleriyle efendim şöyle hasta olmadan bir kış geçirebilmek için bağışıklığımızı güçlendirmeye çalışıyoruz. Bir tane daha doğru açtım. Hemen bir tane daha doğruyorum kıymetli seyircilerim. Normalde beş altı tane acurumuz vardı burada.
Tamam. Hızlı ol, hareket. Evet, şimdi buradan sonra diğer kalan bölümü de normal beyaz lahanayla dolduracağız. Şurada bir diş daha sarımsağımız kalmış. Onu da kes açacağım. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi hemen buranın üzerine kontrol ediyorum. Oradan güzel duruyor mu? Tamam mı? Okey. Tamam. Şimdi buradan kıymetli seyircilerim beyaz lahana ile fulluyorum. Şimdi e, tamamen şöyle hafiften bastırabilirsiniz. Biraz malzemeyi yani iyi dolsun diye e, çok aşırı bastırmayın ama normal biraz da hafiften baskı uygulamak lazım ki bu defa e, içinde az kalmasın diye söylüyorum. Çünkü sonra tur- turşu suyuyla buluşunca azalma yapıyor. Şimdi güzelce dolduruyorum ve turşu suyuyla devam ediyoruz. Kıymetli seyircilerim, şu anda turşumuzu doldurduk. Nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Sizler için biraz böyle sanatsal çalışmalar da yapmaya çalışıyorum. Görsellik de önemlidir turşuda. Şimdi e, turşu kavanozumuz burası e, doldu. sekiz litrelik bir kavanoz. Şimdi sekiz litrelik, litrelik kavanoz olunca sekiz kilo malzeme alacak gibi düşünmeyin. Buradaki turşu suyu da yüzde elli gibi e, hazırlamaya çalışacağız. Şimdi burada üç litre suyla hazırlayacağım. Az gelirse ilavede bulunacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi üç litre suyu hemen bir e, karıştırma kabının içerisine alıyorum. E, kıymetli seyircilerim. üç litre suya iki bardak sirke vereceğim. Normalde birebir veriyoruz e, normal şartlarda. Fakat buradaki e, lahana çok asitli olduğu için yoğun sirke olmasın diye e, ondan dolayı böyle azalttım. iki bardak üzüm sirkesine düşürdüm buradaki ölçüyü. Hemen şimdi tuz miktarına geçiyoruz. Tuz da normalde e, kıymetli seyircilerim bir litre e, suya üç yemek kaşığı koyuyoruz. Ama bakalım burada şimdi bir sıra, sıradan bir gidiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onda duracağım. on yemek kaşığını koyunca e, duracağız kıymetli seyircilerim. Tadını kontrol edeceğim. Buradaki tuzumuz e, Çankırı kristal kaya tuzu. Koymuş olduğum tuzu çırpma teliyle karıştırıp erittim. Şimdi kontrol ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok tuzlu olmuş. Ben kaşığı dolu dolu koymuşum. Siz de dolu dolu yedi kaşık koyun. Silme koyarsanız on kaşık koyun. Çünkü bu lahanaya göre e, fazla gelir bu tuz. Bir litre daha su ver aşçı. Mutfakta çareler tükenmez diyoruz. Şimdi garanti oldu. E, turşu suyumuzu sevgiyle e, efendim hazırlamış olduğumuz, bakın rengi bu şekilde. Veriyoruz sevgimizi ve döküyoruz turşu suyunu. Sirke, tuz ve su üçlüsü buluşuyor.
Ben e, kaşıkları doldururken çok dolu dolu yapmışım. Elim her şeye bol bol gittiği için, ama bu bol bolculuk bazen işte böyle <laughs> insanı şaşırtabiliyor kıymetli. Ama hiç problem yok. Rahat olun. Sevginizi verin. Güzel iyi niyetlerle hazırlanmış enfes bir turşu olacak. Ben turşunun suyunu dolduruyorum. Bir de bizim geçtiğimiz günlerde ve yaklaşık bir ay oldu. Bir ay önce yapmış olduğumuz turşuyu da hep birlikte kontrol edeceğiz. Lütfen takipte kalın. Lahanamız çok bereketli çıktı kıymetli seyircilerim. Şu ana kadar iki tane turşu yaptık. Yarıyı anca geçebildik ama bu sene inşallah böyle elimden geldiğince çok farklı turşular hazırlıyorum. Hazırlamaya da devam ediyorum. Bakın acı biber turşusundan tutun da soğan turşusu, e, jalapenya mıydı? Jalapenya turşusu, çeşit çeşit turşular Oktay Usta'nın YouTube kanalında sizler için hazırlanmaya devam ediyor. Turşu demişken e, bir ay önce yapmış olduğumuz bir turşu daha var. Görelim mi Oktay Usta diyenler için? Efendim bu turşu bakın e, rengini görüyor musunuz? Pırıl pırıl. Bazen seyircilerimiz yorumlarda soruyorlar, Oktay Usta ben turşu yaptım rengi bulandı diye. Efendim püf noktalarıyla detaylarıyla sizlerle paylaşıyorum. Benim ölçülerimle yaparsanız hiç sıkıntı yaşamazsınız. Önemli bir püf noktası da ben bu turşuyu bir ay boyunca buzdolabında tuttum. Bu, e, turşu karanlık ve serin yerde kalırsa garantidir. Görüyor musunuz? Pırıl pırıl parlayan bir turşu yemeğe de hazır hale geldi. Oktay Usta'dan tarifler gelmeye devam edecek. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde. Hoşçakalın efendim. Allah'a ısmarladık.